Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis derslerimiz aynen devam ediyor. 3 hadis, günde 3 hadis diye derslerimiz. Bugünkü dersimiz niyet ve ihlas, yani samimiyet, bir Müslümanın samimi olması durumunda. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki, Hazreti Ömer'den rivayet edildiğine göre ameller niyetlere, bir rivayete göre de niyete göre değerlendirilir. Herkese ancak niyet ettiği şey vardır. Öyleyse kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah ve Resulünedir. Kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına ise onun hicreti de o hicret ettiği şeyedir. <clears throat> Buhari'nin bir diğer rivayetinde ise Alkame bin Vakkas el-Leysi buyurur ki Ömer İbnül Hattab şöyle buyurmuştur. Ameller niyetlere göre değildir, değerlendirilir. Herkese ancak niyet ettiği şey vardır. Öyleyse kimin niyeti, kimin hicreti elde edeceği bir dünyalığa veya nikahlanacağı bir kadınaysa onun hicreti ve hicret ettiği şey de odur. Diğer bir hadisimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme cesurluk, hamiyet ve riya için çarpışan kişinin, yani bunların hangisinin Allah yolunda olduğunu soruldu. Bir insan cesurluk, hamiyet ve riya için çarpışmış, bunların hangisi Allah yolunda diye sorulmuş. O da sadece Allah'ın kelimesinin hakim olması için çarpışan kimse diye cevap vermiştir. Bir Müslüman hicret ettiği zaman sadece Allah ve Resulü uğruna, Allah uğruna çarpışırsa işte o şehittir diyor. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip bir adam anılmak için savaşıyor, bir adam övülmek için savaşıyor, bir adam ganimet elde etmek için savaşıyor ve bir adam da kahramanlıktaki üstünlüğünün görülmesi için savaşıyor. Bunların hangisi Allah yolundadır diye sorduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kim Allah'ın kelimesinin hakim olması için savaşırsa işte o kimse Allah yolundadır. Rabbim niyetlerimizi Allah yolunda olan niyetlerden olmaya nasip eylesin. Günlük 3 dakika 4 dakikalık videolarımızda inşallah hadis ilmini unutulan ve bu deistliğe doğru giden günümüzde hadis ilmiyle devam edeceğiz. Rabbim utandırmaz inşallah.